Hoş geldiniz. Taban bugün Türkiye Büyükelçisi Erbil'e ziyaret etti. Zaten bu bir ziyarete gelmişti iklime ama aynı zamanda geldi Irak Türkmen Cephesi'ne de ziyaret etti. Hem mektep siyasi hem Erbil kolu. Taban herkes bilir Türkiye'nin rolü bu bölgede ve Irak'ta nerede. Her her alanda Türkiye önemli bir rolü var. Hem Irak bütünlüğü istire muhafaza etsin, hem Türkmenlerin birliği, beraberliği. Taban bugün de konuşuldu bu konular, seçim konusu ki nasıl olur, indiye kadar biz bilmiyoruz, acaba kota kalır yani kalmıyor ama işte e, tekit etti ki Türkmenler özleri seçime hazır etsinler, seçime geçsinler. Çünkü herkes bilir seçim meselesi varlık meselesidir. Mesela biz parlamentoya girmek dacı. Aynı zamanda biz Türkiye'nin rolüne memnunuz. Hem bu bölgeye, Kürdistan bölgesine, hem Türkmenlere daima destekti. Ekonomide, siyasette, her alanda biz de onların rolüne çok memnunuz. Taban bugünün ziyareti bir de gene tekit etti ki Türkiye Cumhuriyeti Türkmen'in yanındadır. O Türkmen'in birliği istiri, Türkmen'in e, cüzü, yani istiri Türkmenler cüzü olsunlar bölgede. O tekit etti. Her zamanda onlar bizim yanımızdadılar. O biz Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyeti'ne çok çok teşekkür ederiz. Her, her zurufta, her halde Türkmen'in yanındadılar. Bize e, yalnız bırakmadılar.